Ailesine Allah'tan sabırlar diliyorum. Ama bakın, biz Halil kardeşimizi unutmadık, unutturmayacağız. Ve Falyalı Vakfı'nın yönetim kurulu başkanı ve üyeleri de onun adının çok sevdiği Karpaz bölgesinde yaşatılması için böyle güzel bir esere ismini verdiler. Ben öncelikle hükümetim, şahsım ve halkım adına Özge Hanım'a yürekten teşekkür ederim.
Versene bakalım.
Ve
Daha gireceğim mi?
ikinci bir teşekkür daha bize hak etti. Buradan kendisi o müjdeyi verdi. Girne bölgemize de bunun gibi ikinci bir okulu da yapacağımızın buradan müjdesini verdi. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Değerli bölge halkı, bir taraftan böyle mutlu, güzel bir eserin açılışında hep beraberiz. Bir taraftan da akşam bölgede yağan yağışlarla ve dolularla bazı bölgelerimizde bir takım hasarlara yol açtı. Ben bu açılıştan sonra bir Yeni Erenköy Karpaz Belediyesi'ni ziyaret edip hasar olan muhtarlarımızı çağırıp oralarda istişare edeceğiz ve biz hükümet olarak neler yapabiliriz? Bu vatandaşlarımızın bu soğuk günde yanında olacağımızın buradan söylemek istiyorum. Ve bugün açacağımız bu eser Karpaz bölgesine hem Halil Falyalı'nın ne kadar önem verdiğini ve o önemi bilen eşinin ilk yatırımı buraya yapmasından dolayı hem de biz hükümet olarak Karpaz bölgesinde neler yapacağımızı hep başından beri halkımıza söyledik. Ve bugün güzel bir açılıştan sonra burada uzun müddet eğitim bekleyen çocuklarımızı daha güzel bir ortamda, daha çağdaş bir okulda çok rahat edecekleri ve çağı yakalayacakları bir özel eğitim okulunda bundan sonraki öğretimlerine devam edeceklerdir. O yüzden bizim için ve eğitimde çocuklarımıza ne kadar önem verdiğimizin bir göstergesidir bugün. Ama bugün ülkemizde özellikle Ulusal Birlik Partisi'nin iktidar döneminde ve bizim hükümetimizin döneminde eğitime ne kadar önem verdiğimiz ortayadır. Bunları sayılarla ortaya koyduğumuz zaman bakın iki bin on üçten bugüne kadar Ulusal Birlik Partisi hükümetleri kesintisiz devam ettiği sürece kadar yapılan okul sayısı kadar biz bir o kadar okulu bu kısa dönem içerisinde hayata geçirdik. Bunu geçirirken de ne yaptık? Bir taraftan devlet olarak biz okullarımızı yenilemek için ve çocuklarımızı daha güvenli bir ortamda yetiştirmek için çalışmalar yaparken bir taraftan da tabii iş insanlarımızın devlet ile dayanışması orta yerde ve devlet iş insanlarımızın iş, işbirliğiyle bugün okullarımızı açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ve bugün iş insanlarımız bir Karpaz'da, bir Güzelyurt'ta, bir Lefkoşa'da, bir Girne'de, ülkemizin her tarafında çok değerli iş insanlarımız okullara yatırım yapıyor. Ben buradan tüm iş insanlarımıza da halkım adına yürekten teşekkür ederim. Çünkü sevgili kardeşlerim, her şey devlet yetişemeyebilir. Ama malumunuzdur. altı Şubat'ta anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nde asrın felaketi yaşandı. Ve elli bin üzerinde insanımızı yitirdik. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak elli insanımızı yitirdik. Ama bu elli insanımızın içinde en önemlisi şampiyon meleklerimizi yitirdik. Ve ben bir kez daha onlara da bugün de Allah'tan rahmet diliyorum. Allah'tan sabırlar diliyorum. Ve sevgili kardeşlerim, biz o günden sonra ülkemizi daha güvenli eğitim okullarında devam etmesi için Başbakanlık altında deprem komitesi kurduk. Ve öncelikle çocuklarımızın gittiği okulları birer birer depreme dayanıklılık riskinin olup olmadığını kontrol ettik. Tüm okullarımızı gözden geçirdik. Yıkılacak okullarımızı yıktık. Güçlenecek okullarımızı peyderpey yapıyoruz. Yeni yapılacak okullarımızı yapıyoruz. Bir taraftan devlet yapıyor, bir taraftan devlet özel sektör işbirliğiyle yapıyoruz ve çocuklarımızın yarınları olacak ve bu ülkenin geleceğini teşkil edecek çocuklarımız, gençlerimizin daha iyi ortamlarda yetişmesini sağlamak için hükümetimiz canla başla çalışıyor. Bütün bunların yanından yine ülkemizde meslek okulları açarak da bu ülkemizdeki eleman eksikliğini gidermek için de yeni yeni okullarımızı da devreye gireceğiz. Çünkü biz istiyoruz bir taraftan okullarımızda doktorlar, avukatlar, ve mühendisler yetişsin ama bir taraftan da istiyoruz ülkenin geleceğini de şekillendirecek esnaflarımızdır. Ve esnaflarımıza da ala, ara eleman yetiştirmek için, turizme ara eleman yetiştirmek için de meslek okullarımızı da peyderpey açıyoruz, açmaya da devam edeceğiz. Bütün bu çalışmalarımızın içerisinde bütün ilçelerimize eşit vaziyette yatırımlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bölgemizde, Karpaz bölgesinde eksiklerimiz yok mu? Eksiklerimiz var. Doğrudur güzel kardeşlerim. Ama takdir edersiniz ki bunları kısacık bu hükümet dönemimizde hepsini birden yapmak kolay değil. Dolayısıyla bunları hepsini sıraya koyduk ve peyderpey hepsini e, yapacağız. Dolayısıyla Karpaz bölgesinde yine her geldiğimde söyledim. Karpaz bölgesinin ihtiyacı gençlerimizin bu bölgede kalması için kendilerine kırsal kesim arsası vereceğimizin sözünü verdik. İnşallah kısmetse Mart ayında dağıtımına başlayacak. Yine Karpaz bölgesinde sosyal konut yapacağımızın sözünü de verdik. İçişleri Bakanımız bu konuda bütün çalışmalarını bitirdiler. Kısmetse Mart ayının içerisinde hem kırsal kesim hem de sosyal konut projelerini hayata geçireceğiz. İlk önce dedik ki daha önceki açıklamamızda Güzelyurt ve Lefkoşa bölgesinden başlayıp bir o taraftan bir de Karpaz bölgesinden başlayıp yavaş yavaş ülkemizdeki gençlerimizin ev sahibi olabilmesi için ve özellikle kırsal kesimlerde kırsal kesim arsalarını verirken o gençlerimizin o köyde kalması için ve o bölgede evini yapması için ve o bölgede toprağa tırnaklarını geçirmesi için bir de yasal düzenleme düzenledik. Ve bu yasal düzenleme ile birlikte biz gençlerimizi konut sahibi yapmak için bir taraftan da kredi paketleri açıklayarak gençlerimizin daha hızlı ve daha rahat yaşayacakları bir yuva kurmaları için de bütün çalışmalarımızı tamamladık. Dün yine gençlerimize bir sözümüz vardı ve gençlerimizi bir taraftan devlet sosyal konut yapmaya taahhüt ederken bir taraftan devlet gençlerimize kırsal kesim arsası vermeyi taahhüt ederken bir taraftan da özel sektörden ev almalarını sağlamak için de ilk evin kredisini üçüncü kez dün Bakanlar Kurulu'ndan geçirip toplumumuza açıkladık. Ve buradan da gençlerimize Türk parası Uzun vadeli ve aradaki faiz farkını tamamen biz devlet olarak üstlendik. Çünkü gençlerimiz bir taraftan sosyal konut projelerini beklerken, bir taraftan kırsal kesim arsaları alıp evini yaparken, bir taraftan da özel sektörümüze katkı koymak için ve istediğin gençlerimiz özel sektörden ev almaları için de ilk evin kredisini çıkarttık, açıkladık ve hangi bankalardan, hangi kriterlerden alacağının kriterlerini de ortaya koyduk. Ve alacakları kredi, sevgili kardeşlerim, düşük faizli, Türk parası, aradaki faiz farkını biz hükümet olarak üstlendik. Sırf gençlerimizi süratli bir şekilde ev sahibi yapalım ve bu topraklarda tırnaklarını geçirerek ekonomimize katma değer katmaları için, sağlamaları için bu çalışmaları yaptık. Bu doğrultuda biz hükümet olarak çalışmalarımıza son sürat devam ederken bir taraftan da eğitimi hedeflediğimiz noktadan iyi bir noktaya getirmek için de ve hem depremden çocuklarımızı korumak için de yeni yeni okullarla ve yeni atılacak yeni okulların temelleriyle birlikte inşallah önümüzdeki iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılına kadar bütün okullarımızı yenileyip çocuklarımızı daha çağdaş, daha güvenli ortamda yetişmelerini sağlayacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle bugün bu güzel günde bize eşlik eden bölge halkı ve değerli iş insanlarına ve özellikle bugün Falyalı Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanı Özge Falyalı'ya, çocuklarına ve ailesine yürekten teşekkür eder. Toplumumuza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Başbakanım oturmaya. Başbakanımız yerine geçmeden önce Halil Falyalı Yardım Vakfı Başkanı'na hediye takdim edecektir. Sayın Özge Taşker Falyalı'yı buraya davet ediyoruz.
Tamam. Evet, tamam arkadaşlar. Gel böyle.
Sayın Başbakanımız ve Vakıf Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Nazım Çavuşoğlu, okulun mimari çiziminde ve projelendirilmesinde vermiş oldukları desteklerden dolayı Stüdyo on dört Mimarlık adına Fevzi Özersay'a plaket takdim edecektir. Sayın Bakanımız Nazım Çavuşoğlu'nu ve Fevzi Özersay'ı buraya davet ediyorum.
Üçlü alalım. Özge Hanım, üçlü alalım.
HALİL FALYALI Özel Eğitim ve İş Eğitim Okulu'nun açılış kurdelesini kesmek üzere Sayın Başbakanım, Bakanlarım, Sayın Vekiller, Sayın Müsteşarım, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Bakanlık Müdürlerim, Sayın Muhtarlar, Sayın Vakıf Başkanım ve okulumuzun sorumlu öğretmeni, hepinizi okulun giriş kapısına davet ediyorum. Yeni okulumuzun tüm çocuklara, eğitim ve camiasına hayırlı olmasını dileriz.
Enes. Enes. Giriş kapısına gidiyorum, sana bayrak vereceğim. Bekle, bayrak vereceğim, kaçacaksın, tamam mı? Şey olacak, kaçacaksın.